Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mesnevi Nuriye onuncu Risale'den. İlem eyyühel aziz, İnsanın havf ve muhabbeti halka teveccüh ettiği takdirde havf bir bela, bir elem olur. Muhabbet bir musibet gibi olur. Zira o korktuğun adam ya sana merhamet etmez veya senin istirhamlarını işitmez. Muhabbet ettiğin şahıs da ya seni tanımaz veya muhabbetine tenezzül etmez. Binaenaleyh havfın ile muhabbetini dünya ve dünya insanlarından çevir. Fatır-ı hakime, Fatır-ı hakime tevcih et ki havfın onun merhamet kucağına, çocuğun anne kucağına kaçtığı gibi leziz bir tezellül olsun. Muhabbetin de saadet-i ebediyeye vesile olsun. İlem eyyühel aziz, İnsanın havf ve muhabbeti halka teveccüh ettiği takdirde havf bir bela, bir elem olur. Muhabbet bir musibet gibi olur.
<clears throat> İnsan Cenab-ı Hakk'ın Cami isminin tecellisine makes ve ayna olmuş olduğu için fıtrat-ı insaniyede pek çok hisler var. Hakikat noktasında istikamet ve ihlasla bunları fıtri mecrasında kullanmanın iki yolu var. Biri hakka gider, öbürü batıla sevk eder. Korkuda, sevgide, arkadaşlıkta, hayatta, hadiselerin tanzim ve tertibinde, kemalata medar güzelliklerde iki ölçü var, iki kanal var. Ya haktır ya da halktır. Hulusi abi Allah rahmet eylesin öyle söylemişti de. Sormuşlar da abi ihlas nedir? İhlas içinde halk olmayandır. Halkı sileceksin. <clears throat> İnsanların nazarı, teveccühü, bakışı hakikat noktasında işte beş kuruş etmez.
Alkış.
Kabre kadar.
Evet.
Şimdi insan fıtratında en köklü hissetlerden birisi muhabbettir. Biri de nedir?
Havf.
Havftır, korku. Ya, kimden korkacaksın?
Korkunun fıtrı mecrası nedir? Allah'tan korkuyor. Bak, mümin Allah'tan korkarsa bak, ittika çizgisinde istikamette gider.
Sırat-ı müstakim.
Sırat-ı müstakimde olur.
Havf ve reca arası.
Evet. Ya, evet. Ya.
Evet.
Bak. Havf insanın ikliminde vatan tutarsa havfın içerisine riya girmez. Bak. Şaşa olmaz, alkış olmaz. Allah'tan korkmak. Bak. Diğer neden korkarsan kork. Bak. O zillettir. Bak. Seni perişan eder. Alemini alabora eder. Üstad'ın bir cümlesi var. Diyor ki, hak bildiğim mesleğimde korku elimden tutmamıştır. Hak bildiğim, mes- hak bildiğim mesleğimde korku elimden tut tutmamıştır.
Meslekte.
Kimden korkum? Kaldı bir ecelim. Ecelim de Cenab-ı Allah'ın kabza-i rububiyetindedir, kabza-i kahrındadır. Ne zaman isterse o zaman alır. Bak. Bak. Yani mümin izzet-i dini itibariyle tezellüle girmemesi lazım. Bir cümle daha var Risale'de. Ne diyor? İzzetle mevti, zilletle hayata tercih edenlerdeniz.
Zilletle hayatı tercih edenlerdeniz.
Yani dinin izzetini muhafaza noktasından da mümin de korku olmayacak. İşte bir ecel. O da Allah'ın takdiri. Yazılmış.
Neredeyse o zaman gelecek.
Neredeyse orada.
<laughs>
O, o zaman gelir. Geldi mi safa geldi, hoş geldi. Allah'ın marziyatına, rububiyetine biz ne yapıyoruz?
Evet.
Rıza gösteriyoruz. Evet. Muhabbet öyle ya. Bak ya. Kimi seveceksin ya? O sevdiğin sevgiye layık mı? Değil ya. Bak. Ya. Ya sen onu terk ediyorsun, ya o seni terk ediyor.
Yavuz selam.
Usta diyor, insanın kalbi, insanın kalbi kainat büyüklüğünde bir muhabbeti istiab edecek keyfiyette yaratılmış ya. Yerlerin ve göklerin malik ve sahibi, hakikisi olan Allah'ı sevmek, Allah'a teveccüh etmek.
Diğerleri ucuz bir muhabbettir. Kalbini paralar, hissiyatını paramparça eder. Bazen de mecazi mahbubların cazibesine girer insan, maddi manevi helak olur, Allah korusun, perişan olur gider.
Allah
Onun için tabi Risale-i Nur'da böyle ihlasa medar birçok cümle var. Aslında hasr, hasr kelimesi, yani Müslümanda hasr olmazsa ihlas da kemalini bulmaz. Nakıs ve noksan olur. Hasr. Risale-i Nur'da hasrı ifade eden çok güzel cümleler var bak. Yeki ha diyor ya. Biri iste. Biri diyor. Biri çağır. Biri talep et. Biri gör. Biri gör ya. Bak diğerleri görünmüyorlar ya. Yani kalbini, gönlünü, latifelerini ya veçhini Allah'a çevirmek. Hakiki kulluk manası budur yani. Bu potada giderse, kainat kopsa Allah'ın izniyle onun dünyasında şey olmaz yani. Sıkıntı ve sancı olmaz.
bütün vaktimi ve hayatımı hasr ve vakfetmişim.
Bak şimdi diyor ya, hasr, hasr, hasr. Hasr ile ihlas oluyor. İhlas vadisine giriyor insan. Yani yani mesela bu hasrın maddi ve insan psikolojisi veya spor dünyası noktasından da tezahürleri var mı? Var. Bak şimdi adam bütün enerjisini şurada topluyor. Şurada. Enerjisini tek bir noktada toplamak. Vurduğu zaman on tane kiramiti parçalıyor. Hasır.
Evet.
Şimdi su Cenab-ı Hakk'ın Latif isminin tecellisine makes aynı. Çok yumuşak, çok latif. Evet. Ama bakın mermeri neyle kesiyorlar? Mermer tabakalarını suyla kesiyorlar. Burada bir kanunu tazik diye bir sır var. Kanunu tazik sırrı. Bu çok önemli. Mesela evin önünde arabam var. Ya bugün de hafta sonu, hafta sonu
Şurada yapıyorlar. Araba temizliyorlar ya, şurada var hemen.
ha, var karşıda. Ben amatör manasında konuşuyorum. Evin önünde arabam var, su da var. Ya getir hortumu, şu arabayı yıkayayım. Yıka. İki saat, üç saat uğraşırsın. Doğru dürüst yıkayamazsın.
Evet.
İki ton suyu da israf edersin. Ama adam tabanca yapmış. Bak, tabanca. Bak. Tazik, kanlı tazik öyle.
Beş dakikada senin kullandığın suyun onda birini kullanıyor, daha da yıkıyor. Kanunu tazikin özelliği ne? Suyun çıkış noktasında suyun çıkış noktasını mümkün olduğu kadar daraltmak. Yani bir boru var, borunun önü açık. Onda şey olmaz ki, tazik olmaz ki.
Evet.
Suyu böyle huni gibi ne kadar, boruyu diyelim, boruyu huni gibi ne kadar daraltırsan, arkadan da tazikle bastığın zaman o su kılıç gibi keskin olur. Bu hissiyatı insane için de geçerli bir sırr azimdir yani. Tek bir hedefe kilitlen, afakın kapılarını kapat. Afakın pencerelerini ört. Huni huni. Huni bak şöyle. Evet. Kağıt al böyle huni yap. Dikkat et. Şimdi huninin sağında, etrafında hep böyle yüz tane, bin tane pencere olsa ne hissiyatın, ne kalbin, ne ruhun, ne de maneviyatın itminan noktasına çıkmaz.
Dağılır gider.
Dağılır gider. Bak. İşte tecerrüte medar sırrı azim hedefini tek bir noktada tahsis etmek Hmm. ve afak perdelerini de kapatmak. Şimdi bu asırda, değil mi? Maalesef sosyalleşmenin maliyeti ağırdır ya.
Evet.
Şu akıllı telefonlar var ya,
Dağıtmış hep.
dağıtıyor ya. Ne yok ki? Pislik, her şey var içinde.
Evet.
Yani üç tane doğru varsa bin tane ne var? Yanlış var, yalan var, iftira var, pislik var. Niye lisanın keskin değil? Niye kalbin mütmain değil? Niye zihnini netleştiremiyorsun?
Evet.
Niye hayaline, gözüne, eline, ayağına, istat ve kabiliyetine sahip ve muktedir olamıyorsun? İşte afak. Hasr manası. İstidatlarımızı, kabiliyetlerimizi Allah'a tahsis etmek. Ve çini Allah'a çevirmek.
Allah'ça. Bu hissiyat-ı insaniye ruh derecesine çıksa diyor.
Çıkarsın.
Bu mana değil mi?
Evet, evet, evet. Ya, ya, ya. Ya. Hissiyatın keskinliği.
Evet.
Feraset keskinliği oluyor. Hmm. İntikal keskinliği oluyor.
Evet.
Net bakış oluyor. Ya. Ya, elhamdülillah. İşte şu ders-i Kur'an'ı bunu veriyor.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah. Cenab-ı Hak nasibimizi ziyadeleştirsin.
Amin.
Fakat e, hasır manası.
Hulusi abinin bir cümlesi var Barla Lahikası'nda. Benim diyor bundan sonra bütün himmetim, hamiyet ve gayretim üstadımın davasına kuvvet vermek ya.
Kuvvet ver.
Davaya kuvvet vermek.
Yalnız bir şey için yaratıldığımı düşünüyorum.
Yalnız, yalnız bir şey için çalışmak. Ya bu mana. Siz emin olunuz ki diyor, Nur talebelerinin meşgul olduğu vazife kainatta en büyük, en yüksek vazifedir.
En büyük iman.
İman hakikatleri. O manaya veçimizi çevirmek.
İnşallah.
İşte ne kadar çevirir, ne kadar afak perdelerini de kapatırsak, o nispette hulusiyette keskinlik, idrakta berraklık, fikir ve muhakemede netlik, hayatta istikamet daha kemal manada zuhur edebilir. Allah muvaffak etsin.
Amin.
Allah ayağımızı kaydırmasın. Cenab-ı Hak bir an-ı seyyare dahi bizi bizim nefsimize bırakmasın.
Amin. Binaenaleyh havfın ile muhabbetini dünya ve dünya insanlarından çevir.
Çevir.
Fatır hakime tevcih et ki havfın onun merhamet kucağına, çocuğun anne kucağına kaçtığı gibi leziz bir tezellül olsun.
Evet. Öyle denmiş de. Ok, musibetler bir ok. Musibetler musibetine bir ok.
Ok.
Atan Allah. Allah bir oku atarsa o ok istikametten sağa sola sapar mı?
Sapmaz.
Sapmaz. Her bir musibet ok atan Allah. Nereye kaçıyorsun? Hadi kaç. Hazreti Ali cevap vermiş. Fefurru ilallah. Allah'a kaç. Nereye kaçacaksın?
Kur'an'daki ayetle şey etmiş.
Ha, fefurru ilallah, Allah'a kaç. Çocuğu annesi <laughs> bazen pataklıyor, dövüyor. Çocuk ağlıyor. Çocuk nereye sığınacak? Yine annenin kucağına sığınıyor.
Kucağına.
Evet, evet, evet.
Hazreti İsa'nın da öyle bir şey var herhalde değil mi? Bir havarisi, Kovadis mi diyor
Evet, evet. Hazreti İsa, Hazreti İsa bir şeyini, havarisini bir beldeye gönderiyor.
havarisini?
İşte o beldede tebliğ edecek. O havari beldede bir hayli uğraşıyor, ter döküyor, gayret gösteriyor. Fakat insanlarda intibah yok.
Buz gibi soğuk, cansız, cansız ceset gibi. Sonra diyor ki artık buralar mümbit değil, burada tebliğ manası yok. En iyisi ben diyor bu beldeyi terk edeyim. Bir beldeyi, hani mesela diyelim ki Malatya'dan Elazığ'a gidiyorsunuz. Malatya'nın şehrin çıktıktan sonra ne görünüyor? Elazığ'ın levhası.
Levhası.
Değil mi? İstanbul'dan gidiyorsun efendim şey Kocaeli'nin bu şekilde tam çıkacağı zaman o sınırdayken Hazreti İsa Aleyhisselam'ın ruhaniyeti temessül ediyor karşısında.
Elazığ sınırı. Kocaeli, İzmit. Sınırdan
Çok tarihi bir kelime söylüyor. Kovadis. Nereye gidiyorsun? Dön geri.
nereye kaçıyor?
Nereye kaçıyorsun? Kovadis. Dönüyor. Sonra sebat ediyor. Cenab-ı Hak da o sebatının karşılığında kalpleri hidayete erdiriyor, açıyor.
Erdir.
Yani.
Bir de bu Antakya'da hani e, depremde olunca orada da Yasin suresinde feezzezne bis salis diyor.
Buna girmeyelim.
Öyle mi? Peki. Orada da o manada değil mi bir şey var? Sübhaneke la ilme lene illa ma allemtene inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.